Şahsı adına söz isteyen Veli Ağbaba. Malatya Milletvekili, buyurun Sayın Ağbaba.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bedelli askerlik konusuna geçmeden bugün sıkça tartışılan Dersim'le ilgili düşüncelerimi kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayrımcılık ve nefret konusunda tescilli olanlar Dersim'le yüzleşemezler. Her fırsatta kin ve nefret kusanlar aynaya bakıp önce kendileriyle yüzleşsinler. Alevilerin katli vaciptir diyen Ebu Suud'u yere göğe sığdıramayanlar Dersim'le yüzleşemezler. Çoluk çocuk demeden Alevileri kılıçtan geçiren kanlı Yavuzların, Kuyucu Muratların siyasi torunları Dersim'le yüzleşemezler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı sırasında Karacaahmet Cemevi'ni inşaatına kepçeleri, dozerleri sokanlar Dersim'le yüzleşemezler. Sivas'ı yakanlar, Maraş'ı insan mezbahasına çevirenler Dersim'le yüzleşemezler. Sivas canilerinin avukatlarını bakan yapanlar, milletvekili yapanlar Dersim'le yüzleşemezler. Bir siyasi partinin genel başkanının inancını, etnik kimliğini sorgulayanlar, miting meydanda yuhalatanlar Dersim'le yüzleşemezler. Sen sus, sen konuşma Mehmetciğim.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Sen bu işlere girme.
Sayın Metiner.
Sen bu işlere girme. Sen bu işlere girme.
Sayın Ağbaba.
Bakın karşınızda konuşan milletvekili, karşınızda konuşan milletvekili hiçbir zaman eğilip bükülmemiş, hiçbir zaman siyasi görüşlerini milletvekiline satmamıştır birileri gibi.
Sayın Ağbaba lütfen genel kurula hitap edin.
Sus, otur yerine. Metiner, sus, otur yerine. Karşındakini başkasına benzetme sen Metiner. Karşında solcu, devrimci bir milletvekili var.
Sayın Metiner lütfen Hatibe.
Sen sus, konuşma sen. Konuşma, sus. Haddini bil, konuşma. Sen dün kendi katillerine, kendi cellatlarına ip atansın sen.
Sayın Ağbaba lütfen konuya gelir misin Sayın Ağbaba?
Evet, değerli arkadaşlar, devrimciliği sana öğretirim. Devrimciliği sana öğretirim. Nazım Hikmet'i sana okuturum. Sen dünkü siyasi görüşlerini bir milletvekili uğruna satan adamsın sen. Evet. Sen bu işi en iyi bilen sensin. Değerli arkadaşlar, sen sana terbiye dersi veririm. Sana terbiye dersi veririm burada. Sana terbiye dersi veririm. Değerli arkadaşlar.
Sayın Ağbaba lütfen konuya gelin.
Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar.
Lütfen sataşmayın Sayın Ağbaba.
Ben burada bana terbiye dersi vereceklerin hepsine terbiye dersi veririm.
Uyarıyorum, ne yapayım Sayın Elitaş?
Hem de Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına veririm. Sana veririm değerli arkadaşlarım.
Sayın Ağbaba lütfen konuyla ilgili konuşun.
Değerli arkadaşlar, ben bu değerlendirmeyi, bu bedelli askerlik değerlendirmesinde bir şey daha söylemek istiyorum. Bir vicdani ret var, bir de cüzdani ret. Sizin yapmış olduğunuz şey cüzdani ret.
Bu mantık, bu çıkarılan düzenleme adaletsiz bir düzenlemedir. Paran varsa tezkere, paran yoksa askere. Bu mantıkla yoksul halk çocukları düşünülmüyor. Bu mantıkla asgari ücretle geçimini sağlayan insanlar düşünülmüyor. Bu kararla meclis zenginler meclisine dönüştürülüyor. Bu da bizim açımızdan kabul edilebilir bir durum değildir. Asgari ücret alanlar bu parayı nasıl ödeyecekler? Bu zenginler için zenginlerin askerlik yapmasını önleyen düzenlemeye engel olmanızı diliyorum. Bu yoksulların, mağdurların lehine olan bir düzenleme değildir. Yoksulların yüreklerini sızlatan bu düzenlemeden vazgeçin. Eğer vazgeçmezseniz milyonlarca halk çocuğu ahını ömrünüz boyunca boyunlarınızda bir değirmen taşı gibi taşırsınız. Bu düzenlemeden yararlanması gereken en çok akademik kariyer yapanlar. Ama maalesef bu düzenlemeyle onlar da bu düzenlemeden faydalanacak gibi gözükmüyor. Kitap, dergi, makale alamayan, para bulamayan doktorlar, doçentler tezkere satın alabilir mi? Yoksullar faydalanamayacak, akademisyenler faydalanamayacak, işçiler faydalanamayacak, öğrenciler faydalanamayacak. Bundan sadece ve sadece zenginler parayı basıp tezkere alacaklar. Siz bu düzenlemeyle askerlik düzenlemesi yapmadınız. Siz tezkereyi tezgaha sürdünüz. Yani siz tezkere satıyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, yegane yol paran varsa tezkere, paran yoksa askere yolu değildir. Başka yollar da vardır ve bu yol mevcut yolların en eşitsiz olanıdır. En vicdansız olanıdır. Bundan derhal vazgeçip askerlik hizmetlerini kolaylaştıran, eşitlik ilkesine dayanan bir düzenleme yapılmalıdır. Defalarca tekrarladık. Askerlik süresi kısalsın. Bedelli askerlik zengin çocuklarının ayrıcalığı olmasın, yoksullar da yararlanabilsin. Bu düşünceyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Ağbaba.